Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir makarna tarifi yapacağım. Şimdiden afiyet olsun yapanlara arkadaşlar. Ben şimdi tenceremin altını açıyorum. Ve sıvı yağımı döküyorum arkadaşlar. Sıvı yağda makarnalarımı bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Sade olarak. Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Ben burada yarım paketten biraz fazla makarnalarımı ilave edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde tüpümün altını hatta büyük ocağa alıp o şekilde kavuracağım arkadaşlar. Gerçekten değişik bir yöntem oluyor bu şekilde makarna yapmak. Tuz da ilave ediyorum arkadaşlar. Hemen çabuk kavrulsunlar diye. Bu şekilde arkadaşlar ben kavurmaya devam edeceğim makarnalarımı yağda. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kavruluyor makarnalarım. Biraz daha kavrulduktan sonra suyumu ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde yeterlidir arkadaşlar. Ben şimdi suyumu dökeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir yemek kaşığı biber salçam var. Birazcık da domates salçam var. Burada toz kırmızı biber, karabiber, birazcık da nanem var arkadaşlar. Bu şekilde ben hepsini karıştıracağım. Suyu da sıcak suydu arkadaşlar. İlave etmiş olduğum suyu. Suyunu çekene kadar pişireceğim arkadaşlar. Sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Bu kadar pratik oluyor makarnanız. Bu şekilde arkadaşlar kapağını kapatıyorum. Altını kısık ateşte pişiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi makarnam pişti. Şimdi ben biraz dinlendirip öyle servis yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi makarnam hazır. Piştiler. Soslu, çok güzel arkadaşlar. Ben böyle salatayla servis yapmak istedim. Yanında da ayran arkadaşlar. Şimdiden yapanlara, deneyeceklere afiyet olsun. Arkadaşlar beni desteklemeyi unutmayın. İnşallah beğenirsiniz bu tarifimi de. Başka bir tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.